on üç Mart iki bin yirmi beş Perşembe. Turgay Güler, Akşam Gazetesi. Savcı Bey'e posta koymuş, racon kesmiş. Özgeçmişini niçin değiştirdin? On numara bir soru. Ancak meslektaşımız Candaş Tolga Işık kibarca sordu. Daha doğrusu yarım ağız. Sanırım üzerine sıçratmak istemedi. İnternet sitesinde bir özgeçmiş değişimi olmuş, dedi. Sorsana yekten, hayırdır sizin bu özgeçmiş niçin zırt pırt değişiyor diye. Soyadı da değişmişti ya ondan. Peki beyimiz ne cevap verdi bu soruya? Vermedi, veremedi. Soruyu da soranı da aşağılamaya kalkıştı. Boş soru bunlar, ciddi bir sorun var mı diyerek sıyrılmaya çalıştı. Oysa soru boş falan değildi. Yahu senin özgeçmişin, sen yazdın, sen söyledin, sen anlattın. Ne oldu da bir gecede değişiverdi? Oysa Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin sınavına girdim ve inşaat mühendisliği okumaya başladım diyordun. Sınav nerede? İnşaat mühendisliği nerede? Varsa da dert, yoksa da. İnşaat mühendisliği okudun mu okumadın mı? İnşaattan iletişim fakültesine nasıl geçtin? E pardon, İletişim Fakültesinin İngilizce işletme şeysine. Kaç yıllıktı bu okul? İki mi dört mü? elli üç yaşından sonra inşaat bölümü okumadığını hatırlıyor şimdi beyimiz. Hatırlıyor ve biyografisini değiştiriyor. İnternet ortamında eski biyografinin zikredildiği birçok haber, röportaj kaybolmaya başlıyor, siliniyor. Hayırdır? Şimdi gelelim bomba mevzuya. Malum arkadaşı diploma usulsüzlüğüyle ilgili savcı çağırmıştı ya hani. Gitmiş ama ne yapmış bir bilseniz. Savcı beye posta koymuş. Atar gider yapmış. Beni buraya niye çağırdınız diye diklenmiş. Yüce Türk yargısına olan saygımdan dolayı buradayım. Yoksa beni bu çağrış biçiminizi muhatap bile almam demiş. Fena bir racon kesmiş anlayacağınız. Ekrem Başkan, biraz daha anlatsana. Sonra ne oldu? Başka ne yaptın adama? Elini masaya vurdun, karşısında bacak bacak üstüne attın, bağırdın, çağırdın. He, anlatsana. Savcı Bey korkudan tir tir titriyordur değil mi? Suratı kireç gibi olmuştu. Anlatsana Ekrem Başkan. Finalde kapıyı çarpıp çıkmışsındır. He?